Selamlar arkadaşlar tekrardan ben Kutsal Roma Cermen İmparatoru Maximilian ve oyunumuza kaldığımız yerden devam etmekteyiz. Abi seni buraya niye gönderdik? Çünkü sen orada drill yapacaksın. Evet. Siz niye birle... Ha o 3 orada çünkü. Bizim olan bizim trade'e oldu. Neyse sen yap drillini. Buraya kimse gelemez zaten. Bizim gemiler falan. Biz bari şu gemilerle gidelim de bir şey falan yaparız ya. Belki bir gemi kaparız falan. Bir işe yararız. Bak burada herifin 12 gemisi var. Ne oluyor burada? 8 8 4. Orayı biz alırız abi. Gel böyle. Umuyorum büyük gemidir. Bu 3. Evet büyük gemi. Tamam onu yok ettik. Biz oraya varana kadar herifler yok ettiler herifi bile zaten. Şuralara çok çıkmamamız lazım. Oralar açık deniz çünkü. Abi biz kimlerle savaştayız? Bu tayfa bu. Tamam gel burada bekle ya. Evet. Ya Portekiz de bunu kendine almaya çalışıyor. Hiç istemediğim bir durum. Ya Osmanlı'nın Years of Separatism çok iyi. O da daha az isyan ve daha az şey yapmak demek. Neden ona? Daha az otonomi düşürmek zorunda kalmak demek. Bir dakika biz bir yerlere claim atabilir miyiz? Biz buralara claim atamıyoruz zaten çünkü şeyimiz yok. Aslında biz Tunus'a gidebiliriz ama şu an Tunus'a gitmenin bir faydası olur mu? Bize olmaz. Çünkü boşu boşuna hayvan gibi isyan çıkacak toprakları almış oluruz. Ya oraya gitmeden önce en azından bir religious idea falan almak lazım ki rahat bir şekilde bu iş bitsin. Ya burayı Portekiz'in almış olması hiç hoşuma gitmedi ya. Bu da burada nasıl bir attrition yiyor bu arada ha. Siz %100 müsünüz? Orada 7'siniz. 27'siniz. Biz oraya mı gitsek acaba? Dur bakayım. Kimsenin gemisi memisi, hiç kimsede gemi, büyük gemi yok en azından. Gel böyle. Daha çabuk düşürsün kardeşimiz. Biz gelince çıktı zaten.
Her yeri zaten şey yapıyor. Aa, bu herifin başka gemi 9 gemi, o 9 gemi nerede? Burada mı? 5-1-1 şeklinde. Başka Sus ve Marrakeş'in 1 ve 3 gemisi var. O burada, o burada. Sen tutuyorsunuz zaten. Siz burada. Bunlar buradan böyle geçemez. O yüzden abi siz ticaretinize, işinize devam edin. Devam et abicim sen. Sen de devam et. Boşu boşuna paramız gitmesin. Her bir dukaya ihtiyacımız var çünkü bu oyunda. Osmanlı'nın gemiler patates oldu. Bu burayı korladı mı? Ne yaptı? Korladı da tabii isyanın Allahu Ekber'i çıkabilir orada, bir dakika. Kazan abi Army Tradition çok güzel. Biz bir yandan drill de yapıyoruz. Ya o siege falan bayağı işe yarıyor çünkü. Available Mercenary, Mercenary Cost falan filan. Her ay kaç getiriyor bize? 6.09. 6.14, 0.5, 0.5'tir abi. Allah bin bereket versin yani. Yani bu tempoda yapmaya devam ettiğimiz sürece 94 gerekiyor. Bölü 0.05 1880 ay sonra <laughs> 100'e ulaşırız. O da demek oluyor ki 156 sene sonra. Ama 156 sene oynayacağız yani bu oyunu çok büyük ihtimalle. O yüzden olmayacak iş değil. Yani her bir drill, bir de drill yaptığın zaman şey oluyor biliyorsunuz. Daha sonradan şuna basarak manpower kapabiliyoruz. Manpower'a ihtiyacımız olduğu zaman ne oldu? Ha, herifin gemiler çıktı ama biz gemi kapamadık oradan. Çünkü burası düştü. Falan filan. Evet yani bizim dostlar bu savaşı kazandı gibi. Kastilya İngiltere'ye izin veriyor sanırım. Kastil'in kralı kim? Juan hala. Şu herif bir ölse aslında ne güzel olur. Ve ölebilir. Ama geldi herif. Ama şimdi ölürse kraliçe geçecek başa. 14 sene boyunca eğer yani şu herif 15 yaşına gelene kadar bu ölürse, ki çok büyük ihtimalle yaşanacak bu. O zaman bunun başına kraliçe geçecek ve bize event gelecek. Bu da iyi bir durum. Ama tabii Kastilya nasıl hakim olacağız onu hiç bilmiyorum.
Şu Bizans'ı yutmaya mı başlasak, ne yapsak ya? Yani şu an yapamam onu ama. 57'de başlayabileceğim. Abi biz bir gelişsek falan artık ya. Bizim kral da çok kötü. Bizim kral facia ya. Tek avantajlı tarafı National Unrest 2 vermesi. İsyan çıkmıyor yani ama. Bu arada şöyle bir şey yapalım. Azaltamıyorum. Savaştayken otonomi azaltamıyorum. Bu da iyi. Neyse. Biter o savaş birazdan zaten. Şurası düşecek. Yani bize hiç ihtiyaç duymadı. Yalnız burayı düşüremiyor salak. Şimdi şurayı almamız lazım gerçi ama. Bakalım. Yani yapabileceğim bir şey yok ona. Bu Kırım'ın askeri bizim topraklarda ne yapıyor abi? Orada şey miydi o? <laughs> O kim abi? Onun o nasıl bir bayrak ya? Hicaz mı? Abi şey gibi. ISIS ne? IŞİD gibi anasını satayım, bayrağa bak ya. Aslında ona bir IŞİD şeyi falan verseler, achievement'ı falan <laughs> verseler iyi olur ha. De millet ayaklanır falan, sonra yine sıkıntı çıkar oradan, gerek yok ama. Nice England, Genoa. İngiltere bitik ya. Değil mi? İskoçya niye girdi o savaşa? Ha, o onunla dost çünkü. Hey. Ha, burada separatistler çıktı. Gördünüz mü bilmiyorum. Eğer burayı bunlar düşürmeyi başarabilirlerse burası Bizans'a katılır. Aynı şey burası için de geçerli. Ama orada şu an için bir isyan yok. Bu Bizans'ın Liberty Desire. Napoli'nin bayağı düştü Liberty Desire'ı. Abi biz şu şeyi bir alabilirsek. Şunu en azından. Yani o kral o kadar kötü ki puan alamıyoruz. Burada durum ne? Döve döve gidiyorlar. Ve kazanacaklar.
Ve Portekiz'e oradan toprak verecek. Kendine toprak almaz. Falan filan yani. Abi işte AI'nin şeyini anlayamıyorum. Bak mesela Fas'ın vasalları bunlar değil mi? Yani Tafilat, Sus, Marrakeş. Yani bu, bu, bu ve kendisi zaten o dörtlü. Bu var. Yani Marrakeş, Morocco, Sus, Tafilat. Bunlar hepsi Fas. Ve Fas low şu an. Fas'la anlaş. Git Tugur'la. O da low zaten. Ona da White Peace at. Granada'yı annex et. Bitsin gitsin. Boşa şu an şey harcıyor. Ya sen zaten Fas'tan ne alacaksın ki? Al istiyorsan şunu bir toprağa ver şeye. Portekiz'e. Bitsin gitsin abi, uğraşma yani. Boşu boşuna hayvan gibi manpower'ı gidiyor falan. Yani gereksiz hareketler bunlar yani. Ama tabii AI'ya ne diyeceğim? Bu ne yapıyor? Bu da oraya geliyor galiba. Yani gereksiz hareket dedik, bizim adam da bu işe dahil oldu anasını satayım. Neyse. Bu kim lan? Bu acayip acayip devletler bizim etrafımızda dolaşıyor ya. Ya bu nereyi istiyor da bu savaş çıktı ki abi? Ya sırf tekeyi alacak diye kıyamet koptu ve tekeyi de almamış şu an. İsyan var orada. O yüzden bu savaş uzadıkça uzayacak. Eksi 48 ama War Goal'u almamış salak. Tek toprak almak için kıyameti koparttı burada. Tabii bu Karaman Maraman bunlar ne olacak bilmiyorum. Hadi abi artık. Ya şu bizim kral da ölse ne güzel olacak. Bu da ölse falan. Şu başa geçmeden. Yani şu 13 sene içinde şu herif ölse. Onun yerine kraliçe gelse. Bize event gelse. Kastil bizim altımıza girse falan. Şurayı bir alamadık ya. Ya ben Venedik'e dalabilirim. Ya ben Venedik'e şu an dalmam ha. Evet, 37'ye düştü. Öbürü de, bu da 0'a düştü. Tabi burada isyanlar çıktı. Şu bir abi isyan. Aslında şu isyan bir şöyle gelse. De burayı da kendine alsa. Kendilerine bağlasa hortumu. Bu gidecek, bu isyanı bastıracak şimdi tabi. Ya burası zaten düşmez de. Burada da kale var. Yani burayı düşürüp sonra şuraya gelse. Ama bu 3.9 zaten bu dövecek şimdi gidip. Ha bak şu an anlamsız oluyor. Bu savaş şu an çok aşırı anlamsız.
Neyse yani yapacak bir şey yok. Avusturya verirsen gelirim diyor. İngiltere'de gelmiyor. Aslında şu an iyi bir nokta olabilir bu herife dalmak için. Yani en azından şuradan bir 3-5 yer alırız. Bunun hala mı yok ya? Abi şuradan iki toprak buna veririm. Tamam mı? Zaten almam gereken bu. Ve bu. Tabii şu an burada hiçbir claim'imiz falan olmadığı için hayvan gibi şey vereceğiz. Gel böyle, tamam yeter bu kadar drill. Evet. Dalalım biz bu adama ya. Avusturya da var yanımızda. Avusturya'nın bir iki toprağını versek ona. Tamamdır yani. Bunlar falan gel neyse bakarız ona. Üf, yine şey çıktı. Korona. Ya çıksın ne yapalım yani. Zaten ben Avusturya'yı bu savaşa sokmazsam birazdan o kendi girecek, bir de bize toprak vermeyecek. Hadi abi. O yüzden ben şu adamları hemen şuraya alıp dalacağım. Tabii buraların hepsini ben core yapabilirim. Ondan sonra Sırbistan ve şeyi de aradan çıkartırız. Güzel. Bunda da bir gelişelim abi. Bizim bunda hiç yok bizde. Church yapabilmeye başladık. Tamam. Abi sen gel şu Makedonya'ya. Sen de gel böyle. Hatta böyle gel dur. Şimdi bir dakika. Sana dalacak olsak Avusturya verirsen gelirim diyor. Knights falan onlardan bir... Ya Alsas Malsas var gerçi de. Durazzo var. Negroponte var. Negroponte'yi alamayız çünkü oraya gidemeyiz çok büyük ihtimalle. Veya bir dakika dur. Sen şöyle gel. Negroponte'yi almaya dalalım gel. Şurada hazır kimse yokken. Tamam sen çık. Siz de go home at war yapın. Gitmesin bizim adamlar. Boşu boşuna. Şeyler, gemiler. Memlük bize ekledi. Tek toprak alabildi dediğim gibi. Bu ne lan? Ya eklesin neyse. Knights burada çıktı falan. Bir şeyler oldu. Çık abi. Evet. Negroponte'yi almaya dal. Avusturya verirsen gelirim diyor. O tayfa zaten Mantua falan. Cenova var. Salzburg var. Alsas var. Knights var.
Korfu var. Korfu. Dal. Avusturya yanımızda olduğu sürece bizim başımıza hiçbir şey gelmez abicim. Gerçi heriflerin de bayağı hayvan gibi askeri var ama. Neyse bir şey olmaz. Avusturya var abi. Negroponte'yi hadi abicim. Düşür şurayı, kuzeye gideceğiz. Zaten bu arada biz biraz daha asker, bayağı bir daha hatta asker yapabiliriz yani. Gel böyle. Osmanlı'dan biri geçiş aldı sağ olsun. Sen de mi savaştasın? Evet yani boş duracağımıza en azından bir Venedik savaşı oynamak daha faydalı oldu. Üstüne oradan da şeye gidebilirim çünkü buna falan. Bu kimle? Bosna'yla. Sen? Sen de onunlasın. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Sana Build Spy Network. Seni çek. Sana da Build Spy Network. Bu arada bir gemi de inanılmaz aşağıda olmamız lazım, evet. O yüzden çok gemiler çok dışarıda durmasa daha iyi. Kimler var? Cenova var. Ya şu ikisini düşürecek hemen. Sonra da Cenova'ya gidecek. O üçünü düşürdüğü zaman... Ya buralar çok alakası bizim savaşla da. Sonra Knights kalacak. Sonrasına bakarız abi. Zeta Mountains olmalı, evet. O yüzden orayı düşüremem. Yalnız bu herif şu an... Ha, bitti. 2 de favor verdi. Herifi şu an çağırabiliyor muyum? Niye gelmiyor? Herifi seviyor. Neyse, problem değil, gelmesin abi. O ne? Çıkartma mı yapıyorsun sen orada? Yok. Ha, burayı almadı. Bu da bir savaş daha demek oluyor. <laughs> Hey Allah'ım, neyse. Ha, bu şu an ne yapıyor? Ben gerçekten hiçbir şey anlamadım ama. Abi, o zaman kafanı karıştıralım biraz. Supportive yap. Bug'a girdi yani. Şu an bug var abi oyunda. Gel böyle.
Burada da kale var tabii. Çıktın mı buraya Avusturya? Çıkmak ne kelime ya. <laughs> Abi merkantilizm alayım. Bir dakika. Abi bu herifin ne yaptığını gerçekten anlayamıyorum ben şu an. Aman oğlum ne yapıyorsunuz? Neyse kazandılar Allah'tan. Herhalde yani. Ulan yetiş. Allah'tan yetişti. Milan da para veriyor. Verme abi, senin parana ihtiyacımız yok da bir dakika. Tabi bu geldi buraya. Abi bunun ne yaptığını ben gerçekten çözemedim de neyse. Ya of. Bir dakika dur. 7 at. Çok ya. Dur bir dakika. Bizim force limitimiz kaç? 27. Biz bir 5 adam falan yapalım şuradan. Sonra bölelim orduyu. Evet şöyle bir 6 adam yapalım. 24 olsun. Hadi abi. O arada kimse gelmesin oralara yalnız. Tabii de biz Mountain'dayız burada. Öyle bir sıkıntımız da var. Bu da geldi burada duruyor bizim gemileri bloke edecek şekilde. O yüzden gidip buraya da vuramıyorum. Bunu burada böyle bir savaş söz konusu. Aslında keşke şunu garanti etseydim. Neyse. Abi sen ne yapıyorsun burada? Ben anlamadım ya. Oha dur. Ya of.
Abi şuraları falan halledin ya. Sen ne yapıyorsun? Bak senin ne yaptığın da belli değil mesela. Herif de buralara kadar geldi. Hah, bizim adamlar oldu, dur. Gel abi buraya. Şu Kosova'da altın madeni var. Orayı almak faydalı olur. Heh, burası düşer pozisyona geldi. Breach oldu. Kaybetsin, çok iyi. Evet, herif burada kaldı mal gibi. Abi sen ne yapıyorsun? Bak senin ne yaptığın da belli değil mesela. Abi siege yapın o zaman. Abi bak şunları falan düşürmemiz lazım bizim acil. Biz burada mal gibi. Neyse şu Zeta bir düşsün de. Evet, 13.000 bir isyan var burada Bosnalılar. Burası da Bosnalılar. Burası. Sen şuraya hadi abi. Şurada şurayı hadi. Hadi bir zahmet. Şurayı siege etsen. Güzel adamsın. Biz burada yine attrition yiyoruz. Biz kaç tane adam yaptık? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman 1, 2, 3. Gel böyle. Abi burada kaç ulan buranın supply limiti? 14. Nereye gidiyorsun? Abi bu kadar kötü oynanabilirdi. Yani şuradan hareket edemiyorum şu an. O yüzden yani gidip teker teker düşüreceksin abi şu şeyi falan, Salzburg'u falan. Herifle boşu boşuna savaşıyoruz şu an yani. Orası da Mountains'mış gerçi. Alsace bu ne? Grasslands yalnız 3. level fort orası. Herifin hala 31 gemisi burada baba gibi duruyor. Tabi bu herif buraya kadar geldi, dibimize kadar. Ya Şerif'i bir çağırabilsek aslında çok güzel olacak ama herif gelmiyor. Government reform yapalım. Tax modifier mı alalım? Manpower modifier mı alalım? Paramız var ya, manpower alalım. Hadi şurası düşsün artık. Ki geçebilelim şuradan artık. Ki şuraya gideyim artık. Ki bu salaklık bitsin artık. 28. Hadi abi.
Peki Polonya'yı niye çağıramıyorum? Onun da onunla truce'u mu var nedir? Yo. Ulan düş 28'den işte, hadi öldürme bizi burada. Neyse şurası da düşüyor gibi. Herif Allah'tan buraya geldi. Şuraya gelse bizim için War Exhaustion demek. Burada eksi 71'den başladı. Bu nasıl bir kale lan burası? 3. level bir kale. Bizim kalede mi 3. level? Evet, güzel. Zeta düştü, çok güzel. Şimdi biz nereden hareket edebiliyoruz abi? Şuraya gelecek olsak mesela. Abi gel böyle. Gerçi orası da mountains. Yapacağız bir şeyler. Neyse sen de şöyle gel. Sen şurayı bir düşür. Aman aman. Aa, dur. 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 Dalma şu herife. Abi sen de buradan gel o zaman. Tamam o zaman şöyle gel. Oradan böyle gel. Böyle gel. Aynen. Boşu boşuna herifin gidip isyanını bastırmayalım bir de mal gibi. Ben gidiyorum, sen bozma siege'ini. Abi bu Bizans ne yapıyor şu an? Ve herifin parası da var. Derdi ne abi bu herifin şu an? Yani borcu morcu da yok. Bu herif niye hareket etmiyor abi? Neyse. Sen bizim... Evet abi. Evet ya. Evet bizim yüksek çünkü farkındayım onun. Army Tradition'ımız hemen bir general. Buraya da biri çıkmış bile. Dur bir dakika, sen o zaman oraya gitme hiç. Abi sen nereye gel biliyor musun? Sen buraya gel. Aynen, sen de onun götünden devam et ki orada bir sıkıntı çıkmasın. Burası da düştüğü anda herif low olacak. Onu hemen atacağız savaştan. Aslında Cenova'ya da gidebilirim. Cenova'nın kaç? Orası da level 3 yalnız. De oraya zaten bu çıkacak galiba. Düştü mü burası? Düştü, çok güzel. Bir sakatlık çıkmadan. Herif olmadık bir yerlerde yakalanmazsak. Bu da burayı yiyecek mi? Ne oluyor ya? Neyse bir şey olmaz ondan.
Ya bu herifin ne yaptığını anlayan varsa lütfen yorumlara bak. Ben yine küfür etmeyeyim. Bu da kaşınıyor. Bu arada bir şeye bakacağım. Tabii. Neyse burada bırakacağım. Devam ederiz nasıl olsa arkadaşlar. Çok teşekkür ederim ilginiz için ve izlediğiniz için. En yakın zamanda yeni bir bölümle karşınızda olacağım. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki her yeni gelen videodan haberiniz olsun. En yakın zamanda yeni bir bölümle karşınızda oluncaya kadar şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.